O nereden çıktı şimdi?
Benim alnımda salak mı yazıyor Fatih? Sen yanlış anlamış olabilirsin ama ben her şeyin farkındayım. Sabrımın da sonundayım. Annem bir an önce kendine gelsin. Yoksa ben onu kendine getirmesini bilirim.
Abdullah'ın planladığı olaysız ayrılma tam aksine Pembe ile Alev'in bağlarını daha da güçlendirecektir. Alev çevresindekileri kendi ailesinden uzak tutma kararlılığını sürdürecektir ve bu konuda en büyük destekçisi Nilay olacaktır. Ömer'in Kıvılcım'a ayrılık nedeninin itirafı Kıvılcım tarafından kabul görmeyerek kararlı bir tutum sergilemesine yol açacaktır. Ömer'in affedilmeme durumu Kıvılcım'ın Ertuğrul ile olan ilişkisine devam etme kararı almasını hızlandıracaktır. Rüzgar ve Pembe'nin dostluğu her geçen gün daha da derinleşecektir. Rüzgar'ın Pembe'yi kanalın yılbaşı partisinde onur konuğu olarak tanıtması Pembe'nin büyük güvenini kazanacaktır ve bu durum ikisinin arasındaki bağları daha da kuvvetlendirecektir. Doğa Pembe'nin Fatih'e kız arkadaş bulma çabalarını fark eder ve bu durum onu sinirlendirir. Doğa artık açıktan bir savaş başlatma kararı alır ve Pembe'ye karşı yeni mücadele dönemini başlatacaktır. Bu gelişme ilişkilerin ve entrikaların giderek daha karmaşık bir hal aldığı dönemi işaret edecektir.